1800'lü yıllarda Rize'nin bir köyünde Pehlül ve Emine adında bir çift varmış. Pehlül çalışmayı sevmez, Emine'yi sürekli döver ve çalıştırırmış. Emine köydeki kadınlar ile birlikte ormana kış için odun toplamaya gidermiş. Bir gün gecikmiş, kadınlar köye dönerken o daha yeni ormana gidiyormuş. Kadınlar hava kararmak üzere köye dönelim demesine rağmen kocasından dayak yeme korkusuna ormana gitmeye devam etmiş. Ormanda odun toplarken bir çığlık sesi duymuş. Sese doğru gidince yerde doğum yapmak üzere olan küçücük ve biraz da çirkin bir kadın görmüş. Emine ona yardım ederek doğumunu yaptırmış ve nerede yaşadığını sormuş. Kadın ona köyünü tarif edince Emine onu köyüne doğru götürmeye karar vermiş. Eve geç kalınca kocasından dayak yiyeceğini biliyormuş ama kadını bu halde bırakamam diye düşünmüş. Epey bir yol gittikten sonra devasa bir ateşin etrafında eğlenen minik ve çirkin insanlar görmüşler. "İşte burası benim köyüm," demiş kadın. Emine'yi cin kralının karşısına çıkarmışlar. Kral, "Kızıma yardım ettiğin için sana bir eşek ve bir küfe kömür vereceğim," demiş. "Eşek seni evine götürecek. Kömürleri sobada yak ama külünü dökmeden iyice karıştır," demiş. Emine binmiş eşeğe ve eve doğru yola çıkmış. Eve gelince kocası onu hiddetli bir şekilde karşılamış. Başlamış bağırmaya ve Emine'ye vurmaya. Emine durumu anlatsa da umursamamış. Almış bir küfe kömürü dereye boşaltmış. Ertesi gün dere kenarından geçerlerken insanların dereden bir şeyler topladıklarını görmüşler. Biri bağırıyormuş: "Altın var altın, zengin olduk." Meğer kralın verdiği kömürler altınmış. Herkes zengin olmuş, Pehlül kafayı sıyırmış. Emine ise ölene kadar Pehlül'e bakmaya devam etmiş.